Cevap veriyorsun? Ben vatandaşı dinliyorum.
Sen yapıyorsun kardeş. Ben arkadaşları temin ediyorum.
Ben vatandaşı dinliyorum.
Diyorum ki bakın ben mecbur söyleyeceğim.
Konuşmuyorum bile. Bak ben konuşmuyorum ama sen her vatandaşın her kelimesine sen niye cevap veriyorsun?
Ben diyorum ki ben diyorum ki derdini anlattı ben de dinledim.
Bırak vatandaş derdini anlatsın ya. Bırak derdini anlatsın.
Ben de dedim ki gittiğin yer buradan konforlu değilse o arabadan inme.
Allah Allah.
Tamam abi bak konforlu olabilir ama ben de şunu diyorum.
Gel yerine yerleştir. Ben de seni temin ediyorum. Buradan ben kardeş ben buranın keser.
Sabah gidenler var çadıra. Sabah gidenler var çadıra.
Geri gelsinler.
Sabah gidenler var.
Geri gelsinler.
Ha git getir abi o zaman.
Ben getirmeyeceğim.
Git getir arabası nerede?
Geri gelsinler. Sen getir il başkanısın ya.
Ben getireyim abi.
İl başkanısın ya sen getir.
Getiririm. Ben konteyner kent yapıyorum oraya götürürüm abi. Sen merak etme.
Sen nereye götürürsen götür.
Sen merak etme.
Ama çadıra kim gitti memnun değilse gelsin.
Siz siz provokasyona alışıksınız ama ben buna müsaade etmeyeceğim.
Neye? Hayır provokasyonu siz arz ediyorsunuz.
Arkadaşlar zor zamanlar Allah yardımcımız olsun. Toplum olarak hep beraber birlik beraberlik içindeyiz. Birkaç tane provokatöre ben aldanmayacağım, kanmayacağım. Derdinizi dinlemeye geldim.
Allah'ı bilir misiniz lan?
Şurası
Siz Allah'ı bilir misiniz lan? Orospu çocuğu.
Yaptığını gör.
Kimsin oğlum?
Yaptığını gör.
Neyin Allah'ından bahsediyorlar?
Yaptığını gör.
Bir dakika sen kimsin lan?
Yaptığını gör. Arkadaşlar benden yana olan bunlara kanmasın. Benden yana olan bunlara kanmasın. Benden yana olanlar böyle adamların oyununa gelmesin. Bir dakika çekin.
İnsan gibi geldi konuşuyor bana merkezin gibi.
Benden yana olanlar. Benden yana olanlar böyle aşağılık insanların oyununa kalmasın.
Yok bir şey.
Ben şikayetçiyim arkadaşlar. CHP İl Başkanıyım bana elinizi çekin.
Polisi çağırın ya. Hayır abi bir dakika.
Ben arkadaştan da o başkan nerede?
Haklı.
Başkandan da şikayetçiyim. Polis nerede? Polis nerede arkadaş? Polis nerede? Polis nerede? Ben CHP İl Başkanıyım. Arkadaş bana saldırdı davacıyım. Şu beyefendi.